Yusuf Hocam'dan merhaba arkadaşlar. İkinci dereceden denklem sorusu çözeceğiz. Önce bir soruyu inceleyelim. Sorunun içerisinde sorunun köklerini de kullandığını görüyoruz denklemin içerisinde. Ama biz ne yapacağız? Denklemin köklerini tam sayı gibi düşünüp soruyu o şekilde çözeceğiz. Şöyle ufak bir hatırlama yapalım. Ax kare artı bx artı c şeklindeki ifadelerde kökler toplamını eksi b bölü a, kökler çarpımını da c bölü a şeklinde buluyorduk. Bizden kökler çarpımını istemiş. Ve tam sayı kısmına baktığımda normalde kökü olan ifadeleri kullandığını görüyorum. Yapalım. X1 çarpı x2 eşittir. C kısmımız şuranın tamamı. X1'in karesi artı x2'nin karesi bölü a. A'mız kaç? 2. Bu durumda düzenleyecek olursam şayet 2'yi de karşıya gönderiyorum. 2x1 çarpı x2 eşittir. X1'in karesi artı x2'nin karesi olur. Şu ifadeyi bu tarafa atıp denklemi sıfıra eşitlemiş olacağım. Şu şekilde yazıyorum. X1'in karesi eksi 2x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi. Bu ifade bize tanıdık geldi. Neyin sonuç sıfıra eşit? Neyin açılmış halidir? X1 eksi x2'nin karesi. Bu ifadenin sıfıra eşit olması sadece içinin sıfıra eşit olmasıyla mümkün. X1 eksi x2'yi sıfıra eşitlediğimde x1'in x2'ye eşit olduğunu görüyorum. Bu da bize şunu söylüyor. Köklerin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Bu bilgiyi kullanarak iki farklı yoldan çözüme ulaşabiliriz. Biri diskriminant yöntemi, b kare eksi 4ac'yi kullanacağız. Ama b'li terimin 3 tane, b'li ifadenin 3 terimden oluştuğunu görüyorum. Bu bana karesini almam durumunda bayağı zaman kaybettirecek. Bir de kökler toplamını kullanarak farklı bir denklem elde etmeyi deneyeceğim. X1 artı x2 eşittir eksi b bölü a'dan. Eksi b kısmımız şurası. Önünde de bir eksi olduğundan eksi eksi artı yapar. X1 artı x2 artı 4 gelir b'li ifadeden. A da 2 olduğunu demin söylemiştik. Kökler toplamından şöyle bir ifade gelir. Ben 2'yi karşıya gönderiyorum. 2x1 artı 2x2 eşittir x1 artı x2 artı 4 çıkıyor.
X'li ifadeleri sol tarafta topluyorum. Bu durumda eksi olarak karşıya geçecekleri için sol taraf 2x1 eksi x1'den x1 artı 2x2 eksi x2'den x2 eşittir 4 sonucunu elde edeceğim. Burada ikisinin birbirine eşit olduğunu bulmuştum. Birinin yerine diğerini yazıyorum. X1 artı x1 eşittir 2, 4 sonucunu elde ediyorum. Buradan da 2x1 eşittir 4. İki tarafı 2'ye bölüyorum. İkiler birbirini götürdü. 4 bölü 2, 2 yapar. Bu durumda köklerim 2'ye eşit olduğunu bulmuş oldum. Cevap bana kökler çarpımını soruyordu. Bu durumda x1 çarpı x2 eşittir 2 çarpı 2'den 4. Cevabımız 4 arkadaşlar. Başarılar.